Moğollar Hülagü Han önderliğinde başkenti Tebriz olmak üzere İran ve Orta Doğu merkezli İlhanlı Devleti'ni 1256 yılında kurmuşlardır. 1256 ile 1336 yılları arasında varlığını sürdüren bu Moğol devletinin en önemli hükümdarlarından biri de Gazan Mahmud Han'dır. Müslümanlığı seçmesiyle kendisinden önce gelen hükümdarlardan ayrılan Gazan Han'ın devrinde İlhanlı Devleti en güçlü dönemini yaşamıştır. 1272 yılında doğan Gazan Han, İlhanlı hükümdarı Argun Han'ın oğludur. Horasan, Mazenderan ve Rey valilikleri yapan Gazan Han, komutanları arasında bulunan halasının kocası Nevruz Bey'in teşvikiyle 100.000 askeriyle birlikte 1295 yılında Müslümanlığı seçerek Mahmud adını almış ve aynı yıl İlhanlı tahtına çıkmıştır. Gazan Mahmud Han esas olarak kendisine Memlüklü Devleti'ni rakip görmüş ve Suriye ile Mısır'ı almak için seferler düzenlemiş ancak sonuç alamamıştır. Bu dönemde Anadolu ise Tebriz'deki İlhanlı hükümdarlarının isteğine göre tahta çıkarılan veya azledilen Selçuklu sultanları tarafından idare ediliyor ve Moğol valileri ile denetleniyordu. Gazan Han döneminde Anadolu'da bulunan İlhanlı valileri çeşitli bahanelerle Tebriz'e karşı isyan çıkartmışlardır. 1296 yılında Moğol tümeninin komutanı Tuğaçar, ertesi yıl Moğol orduları başkomutanlığının kendisine verilmemesini protesto eden Baltu ve 1299 yılında da Baycu Noyan'ın torunu Sülemiş, Gazan Han'a karşı isyan etseler de Gazan Han, Kutluşah gibi önemli komutanlar ile tüm bu isyanları bastırmayı başarmıştır. Gazan Han'ın Suriye ve Mısır üzerine seferleri bulunsa da kendisinin Anadolu topraklarına girdiğine ilişkin tarihi bir belge ve bilgi bulunmaz. Kendisi Anadolu'yu atadığı Selçuklu sultanları ve Moğol valileri ile idare etmiş, çıkan isyanları da gönderdiği komutanları ile bastırmıştır. Bu anlamda Gazan Mahmud Han Anadolu'ya gelmediği gibi zaten fetih harekatını hep batı istikametinde yürüten Osman Bey ile de karşılaşmamış ve mücadele etmemiştir. Döneminde tıp, astronomi, kimya ve el sanatları başta olmak üzere hemen her alanda ilerleme kaydedilen Gazan Han, 1304 yılında Kazvin'de vefat etmiş ve Tebriz'de bulunan ve kendisi adına imar edilen Şam-ı Gazan Türbesi'ne defnedilmiştir. Yeni içeriklerimizden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Bizi izlemeyi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.